Davayı Aczmendi, Hilafet-i Muhammedi'yi ikame etmenin en verimli yolu kıyafet inkılabının aleyhinde olmak, devrime devrim yapmak lazım gelmez mi? Tüm nur talebeleri sünnet seniyeye ittiba etse, sarık ve cübbe siperlerinin arkasına geçse hilafet için koca bir adım atmış olmaz mıyız? Şimdi Risale şey, <clears throat> İslam tepki dini değildir. Yani bir şeye tepki koymak için İslam adetleri, kaideleri, sünnet seniyesi bahis konusu değildir. İslam yaşanır. Bu yaşanmasında bazıları rahatsız olur. Yani onlara tepki için değil. Biz İslam'ı yaşamak için böyle yapıyoruz. Şimdi bu inkılabı yapanlar ilk büyük inkılapları kıyafet inkılabı olmuştur. bin dokuz yüz yirmi beşte ilk kıyafet inkılabı yapmışlardır. Sebebi ne? Sebebi çok mühim. İnsanlar kendi mensubiyetlerini unutuyorlar kıyafet olunca. Nereye mensup olduğunu unutuyor. Yani takım elbiseli bir insanın kendi üzerinde İslami bir şey gördüğü vaki değil. Yani üzerinde İslam'a ait bir şey yok. Mensubiyetini unutturuyor. Bir. İkincisi, sokak hakimiyetini kaldırıyor. Yani sokaklarda bu, bu, bu şehirde Müslüman yok dedirtecek vaziyet getir, vaziyete getiriyor. Yani şimdi mesela Elazığ'ın Gazi Caddesi'nin resmini çekin, videoya alın. Bir de Paris'in bilmem hangi caddesini videoya alın. Bir de Londra'nın bir sokağını alın. Arada bir fark görebilecek misiniz? İki üç tane Aczmendi yoksa burada. Soruyorum. Bir fark yok. Yani sokak hakimiyetini İslam'dan alıyor. İslam'ın elinden sokak hakimiyetini alıyor. Millet mensup olduğu yeri unutuyor. Böyle bir mensubiyet yok. Onun için ne yaptılar? Tarihini unutuyor ayrıca. Onun için alimane, cahilane değil. Bu inkılabı yapanlar alimane, alim olarak, ilim ilmini kullanarak, psikolojisini kullanarak, bilmem neyini kullanarak ilk darbeyi kıyafete vurdu bin dokuz yüz yirmi beşte. Arkasına medreseleri kapattı, dergahları kapattı, tekkeleri, zaviyeleri kapattı.
Yani önce kıyafetini değiştirdi, sonra kafasına hükmetti, kafasına darbe vurdu. Medreseyi, tekkeyi, zaviyeyi kafaya ve kalbe darbe vurdu. Alimane yapıyor bunları. Bunlar cahilane olan şeyler değil. O halde ihya da onların başladığı yeri, onların bitirdiği yeri ihya etmekle olur. Onların nereden darbe vurdularsa, kaç senesinde vurdularsa onun mukabilinde hareket etmekle olur. Aczmendi'ye bu nasip oldu. Bundan bin dokuz yüz yirmi beşte ha, kıyafet inkılabı yaptılar. Aczmendi bin dokuz yüz seksen beşte ortaya çıktı. Tam altmış sene sonra. Ve dergah levhasını Türkiye'de ilk defa Aczmendiler kapısına astılar. İlk defa Aczmendi dergahı, toprak dergahı, Aczmendi levhasını yazdık, astık. Pazardı, pazar dersine gittik. Bahçelere. Hemen arkamızdan emniyet işgal etmiş orayı. Resim çekmişler, bilmem ne etmişler, bilmem ne etmişler. Gitmişler, arıyorlar, arıyorlar. Kanunda dergah yasağı yok. Tekke zaviye yasağı var. Dergah tabiri yok. Bize dergah yazmışız. Sonra polis geldi bana dedi, siz bunu bilerek mi yaptınız dedi. Yok dedim, bilerek değil, dergah yazdık. Ya dedi, kanunda dergah yasak değil. <laughs> Tekke zaviye yasak. Onun için hiçbir şey yapamadık dedi. İlk defa altmış sene sonra dergah levhasını asmak yine Aczmendi'ye nasip oldu. Onlar yıktığı noktayı ihya ederek. Onların yıktığı noktayı ihya ederek. Ama maksadımız onların yıktığı nokta falan değil. Sünnet seniye itibadır, İslam'ı yaşamaktır yani. Başkalarının yapmasını düşünmüyoruz. Kolay değil. Erkeklik kolay değil. Erkeğin kadını erkeği yoktur. Erkeklik recul, ciğer meselesi. Cesaret meselesi hem kadında olur hem erkekte olur. Çarşaflı peçeli kadın reculdür. Onun kocası sarıksızsa o nisadır. Yer değişmişlerdir. Hanım çarşaflı peçeli şuurlu ama küfür nizamlarına kafa tutmak için çarşaf peçeyi giymiştir. Kocası giymiyor. Ne sarık ne cübbe, o, o tarafta bezi yok. Ne yapalım? Yer değişmişler. Kadın erkektir, o erkek de karıdır. Öyle olmuştur yani. Allah recul diyor onlar, recul. <clears throat> Başkasının giymesini biz düşünmüyoruz. Yani giyse hoş olur. İsteriz, arzu ederiz, dua ederiz, seviniriz. Ama bütün dünya sırtını çevirse iş tıngırtı gelir Allah'ın inayetiyle.